Herkese selamlar arkadaşlar. Benden bir süredir beklemiş olduğunuz Euro Truck Simulator 2 için direksiyon ayarlarımı ve aynı zamanda da grafik ayarlarımı bu video ile beraber paylaşmış olacağım. Öncelikle benden bir süredir bu konuyla alakalı bir paylaşım yapmamı bekliyordunuz. Ben de aslında bu konuyu nasıl paylaşabileceğimi düşünüyordum. Çünkü bana bu gibi soruları 3 farklı platformdan da sürekli olarak soruyordunuz. YouTube tarafından ayrı, TikTok tarafından ayrı, Instagram tarafından ayrı sürekli olarak bu sorular geliyordu. Ben de bununla alakalı bir video yapmaya karar verdim. Çünkü herkesin sorusunu tek tek yanıtlamak gerçekten zor olurdu. Bu anlamda tek bir videoyla bütün sorularınızı cevaplamış olacağım. Umarım bu video işinize yarar ve sizlere yardımcı olur. Ben ilgi ve alakanız için şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki beni desteklemek çok kolay. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak ve aynı zamanda da abone değilseniz abone olarak beni destekleyebiliyorsunuz. Son zamanlardaki gidişatımız zaten ortada. Her birinize destekleri için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi dilerseniz ayarlarıma geçelim. Bu anlamda ilk olarak direksiyon ayarlarımdan başlamak istiyorum. Öncelikle görüntüde de görmüş olduğunuz gibi benim kullanmış olduğum direksiyon seti Logitech G29 arkadaşlar. Logitech G29 piyasa içerisinde gerçekten bilinen bir direksiyon. Oyunlarda kullanılan bu direksiyon setlerini düşündüğünüzde aklınıza ilk olarak bu direksiyonun görüntüsü geliyor zaten. O yüzden gerçekten bilindik bir marka olduğunu söylemek mümkün. Fakat öte yandan bu ürünle kapışabilecek veyahut bu ürünün altında kalan farklı ürünlerin de olduğunu söylemek mümkün. Ben bu direksiyonu bundan yaklaşık 4 yıl önce almıştım ve 4 yıl önce bu direksiyonu aldığımda bu konuyla alakalı bir video paylaşımında bulunmuştum. Zaten biliyorsunuz burada yaşadığımız bütün hikayeleri hep beraber yaşadık. Ben deneyim ettiğim pek çok şeyi sizlerle videolar aracılığıyla paylaşmış oldum. O yüzden bununla da ilgili yine YouTube kanalımda bir video vardı. Hala daha da var olması lazım. Eskilere gidip bakarsanız bulursunuz büyük ihtimalle. Şimdi tabii herkesin sorduğu sorulardan bir tanesi kullandığın direksiyondan memnun musun sorusu. Arkadaşlar 4 yıldır bu direksiyonu kullanıyorum ve 4 yıldır herhangi bir problem yaşamadım. 4 yıldır gerçekten bu direksiyon beni mutlu ediyor. İstediğim konularda bana istediğim performansı sağlıyor. Tabii ki de bu direksiyondan çok daha iyi direksiyonlar var. Nedir bunlar mesela? Thrustmaster direksiyonları örnek verebiliriz. Bunlar gerçekten fiyat anlamında da baktığınızda CPQ olsa da Logitech direksiyonlarını tokatlar cinsten direksiyonlar. Fakat Logitech serisi ürünler genellikle orta halli bulunan insanların yardımına koşmuş oluyor. Bundan daha düşük skalaya sahip olan ürünler de genel olarak Rampage ürünleri oluyor. Onun da altında Snoopy ürünler yer alıyor zaten ve bu şekilde sıralama devam ediyor. Kısacası şu anda karşımda görmüş olduğunuz bu direksiyon orta seviye bir direksiyon ve gerçekten de işimi gören bir direksiyon. Bu direksiyonla 4 yıl boyunca genel olarak simülasyon oyunlarını deneyimledim. Özellikle de Euro Truck Simulator 2 oyununu ciddi manada oynadım. Bunun dışında yarış oyunlarını da deneyimleme şansını elde ettim ki bununla da alakalı YouTube kanalımda çeşitli videolar var. Geçmişe giderseniz Forza Horizon'da çektiğim Videoları ve aynı şekilde de CarX'te çektiğim videoları izleyebilirsiniz. O videolarda da genel olarak Logitech G29 direksiyonumu kullandım ve her birinde bana istediğim performansı sağladı açıkçası. Fakat tabii ki de her şeyin daha iyisi olabileceği gibi bu direksiyonun da daha iyisi var. Ona az önce söylemiş olduğum gibi Thrustmaster'a örnek verebiliriz. Bugün itibariyle böyle bir imkanım olsa kesinlikle Thrustmaster bir direksiyona geçiş yapmayı düşünebilirim. Fakat şu an için böyle bir imkanım olmadığından, böyle bir bütçeye sahip olmadığımdan Logitech G29'da benim gayet işimi görüyor. Bu anlamda da kendisinden memnunum. Tabii ki de ses çıkarttığı söyleniyor ki ben de bizzat 4 yıldır kullandığım için ses çıkarttığına şahitlik ettim. Özellikle de yarış oyunu oynuyorsanız gerçekten ses çıkartabiliyor. Fakat benim gibi genel olarak simülasyon oyunlarında takılıyorsanız bu çok da büyük bir problem olmuyor. Çünkü simülasyon oyunlarında sadece şerit değiştiriyorsunuz veyahut bir göbeğin etrafından dönüyorsunuz. Fakat yarış oyunlarında bu durum böyle değil. Yarış oyunlarında bu direksiyonu böyle böyle kullanırken bir simülasyon oyununda direksiyonunuzu sakin şekilde kullanıyorsunuz. İşte bir virajdan dönerken bu şekilde dönüyorsunuz. O yüzden bu da ses çıkma eşiğini azaltmış oluyor. Tabii hayal ettiğiniz kadar yüksek bir ses çıkartmıyor ama bir ses çıkarttığını söylemek mümkün. Bunu da dile getirmiş olayım. Çok fazla soru geliyor çünkü. Öte yandan ürün kalitesi genellikle eleştiriliyor. Açıkçası ürün kalitesiyle alakalı benim hiçbir zaman bir problemim olmadı. Ki ben ürünü genellikle hor kullandım. Buna rağmen herhangi bir sıkıntı olmadı. O anlamda da kendisinden baya baya memnunum. Yani genel olarak ben direksiyonumdan memnunum. Ki zaten Logitech serisi bu direksiyonların iki farklı versiyonu var arkadaşlar. Bir tanesi Logitech G29, diğeri ise Logitech G920. Peki bunların arasındaki fark nedir diye soracak olursanız Logitech G29'un G920'ye sağladığı iki farklı özellik var. Yani ona göre artısı iki farklı özellik. Nedir bunlar diye soracaksınız. Logitech G29'da bir kere daha fazla tuş var. Bunu zaten görüntüden de anlıyorsunuzdur. Ve aynı zamanda Logitech G29 sadece bilgisayarda değil aynı zamanda konsollarda da çalışıyor. Ha diyeceksiniz ki bana senin konsolun var mı? Yok ama gelecekte neden olmasın? Bu yüzden geleceğe yatırım ürünü olarak ben 4 yıl öncesinde bunu almıştım. Yarın öbür gün bir konsolum olursa da konsolda yine direksiyonumu kullanma şansını elde edebilirim. O yüzden kendisinden memnun olduğumu söylemek isterim. Zaten bu 4 yıl boyunca videolarımda hep bu direksiyonu gördünüz. Kendisinden memnun olmasaydım bu videolarda da yer vermezdim. Ya direksiyonumu değiştirdim ya da direksiyonumu kullanmazdım. O yüzden kendisinden memnun olduğumu söyleyebilirim. Gel gelelim benim direksiyon ayarlarıma. Öncelikle fark ettiyseniz video girişinden bu yana masaüstü ekranındaydık. Bunun sebebi Logitech direksiyonları ayarlayabilmeniz için çok güzel bir uygulama olması. Bu uygulamanın ismi Logitech G Hub arkadaşlar. Bu Logitech G Hub uygulaması üzerinden direksiyonunuzla ilgili ayarlamaları dilediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Hatta burada şöyle göstermek gerekirse profil seçme ekranı mevcut. Burada hangi oyunlara sahipseniz profiller buna göre listeleniyor. Daha sonrasında da bir ayarlama yapmak isterseniz o oyunu seçip o oyunu seçtikten sonrasında o oyunla ilgili ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz ve böylelikle burada yaptığınız ayarlamalar sadece o oyun için geçerli olmuş oluyor. Yani oyundan oyuna değişen ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ben tabii ki de Euro Truck Simulator 2 üzerinden gittiğim için Euro Truck Simulator 2 üzerinde kullanmış olduğum ayarları göstereceğim. Şöyle ayarları göstermek gerekirse duyarlılık seviyesinde 50 seviyesini kullanıyorum. Direksiyonun derecesinde de 900 dereceyi kullanıyorum. Çünkü Euro Truck Simulator 2 gibi bir oyunda 900 derece olarak kullanırsınız zaten. Ama bir oyunda drift atacaksanız mesela Assetto Corsa olabilir bu. O oyunlarda genellikle alışabilmek için veyahut daha güzel olduğu için buradan direksiyonunuzun açısını kısabiliyorsunuz. Bu da tabii ki de yanlarken ederken sizlere yardımcı oluyor. Fakat ben Euro Truck Simulator 2 ayarlarımı gösterdiğim için Euro Truck Simulator 2'de zaten 900 derece olarak kullanıyorum direksiyonumu. Bunun dışında belki de pek çoğunuzun merak ettiği konulardan bir tanesi direksiyon sertliği konusu. Bu konu da arkadaşlar yay merkezleme gücü olarak geçiyor. Bu yay merkezleme gücünü ne kadar yükseltirseniz direksiyonunuz o kadar sert oluyor. Ben bu anlamda bu yay merkezleme gücünü %20'de kullanıyorum. %10'a çektiğim zaman gerçekten çok hafif oluyor. Bu da tat vermiyor açıkçası. %20'nin en ideal ayar olduğuna karar verdim. Bu yüzden de %20'de kullanıyorum. Açıkçası çok sert bir direksiyon gerçekten keyif vermiyor. Kontrolü zor oluyor çünkü. Bu anlamda %20 benim işimi görüyor. Öte yandan burada direksiyon ayarlarımı ayarlayabildiğim gibi pedallarımı da ayarlayabiliyorum. Tabii ki de pedallarda bir dokunuş yapmadım. Bu pedallar herhangi bir şekilde ayarlı değil. Varsayılan da bunun ayarları neyse ben de onu kullanıyorum. Peki hani bu mevzu nedir diye soracak olursanız bu aslında duyarlılık mevzusu. Yani siz mesela gazı köklediğiniz zaman mı gerçekten köklesin veyahut azıcık dokunsanız bile şöyle köklesin mi mevzusunu buradan ayarlıyorsunuz. Ben bunların hepsini 50 olarak kullanıyorum. Bu yüzden de gaza köklemek istediğim zaman gerçekten hani fiziksel olarak gazı köklemiş oluyorum. Burada da herhangi bir değişim yapmadım yani. Bu ayarlarımı da bu şekilde kullanıyorum. Zaten bütün bu ayarlamaları yaptıktan sonrasında da profil olarak burada Euro Truck Simulator 2'yi seçtikten sonrasında Euro Truck Simulator 2'yi açıp oyunuma giriyorum. Şimdi dilerseniz oradaki ayarlarımla devam edelim. Evet, şu anda oyuna geçtik arkadaşlar. Burada da sizlere oyun ayarlarımı göstereceğim. Oyun ayarlarım için de şuradan sisteme geliyorum. Daha sonrasında da seçenekler diyorum. Burada da direksiyon ayarlarımla devam edeceğim için kontroller sekmesine geliyorum ve daha sonrasında da ayarlarımı buradan sizlerle paylaşıyorum. Burada çok da detaya girmeyeceğim açıkçası. Bu ekranda sizler genellikle ekran görüntülerinizi alırsınız veyahut videoyu durdura durdura kendiniz ayarlayıp devam edersiniz. Burada pek çoğunuzun önemseyeceği şey direksiyon hassasiyeti ve direksiyon doğrusuzluğu olur. O yüzden bunlar önemli açıkçası. Öte yandan pek çoğunuzun merak ettiği şeylerden bir tanesi Force feedback ayarı. Force feedback ayarı nedir? Titreşim ayarıdır. Peki sen titreşim kullanıyor musun Berkay diye soracak olursanız, hayır arkadaşlar, yani genel olarak bunu kullanmıyorum. Çünkü ben bilgisayar kasamı masa üstünde kullanıyorum. Bu yüzden de direksiyonda yaşanabilecek bir titreme kasama zarar verebilir. İçerisinde hard disk takılı olduğu için hard diskime zarar verebilir. Bu yüzden de masamı sarsacak eylemlerden kaçınıyorum açıkçası.
<laughs> O çok feci titriyor lan.
O yüzden de force feedback ayarlarım bu şekilde. Genel olarak pek çok şeyin kısık olduğunu sizler de görüyorsunuz. Sadece belli başlı şeylerde yüksek. Onun dışında genel olarak force feedback'i neredeyse sıfırda kullanıyorum diyebilirim. Onun dışında ayarlarımız şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buralarda yine videoyu durdura durdura kendiniz de ayarlayıp devam edebilirsiniz. Bu vites kolu mevzusuna çok değinmeyeceğim çünkü ben şu an itibariyle bir vites kullanmıyorum. Kullanmadığım için de bu konuya ayrı bir şekilde yer vermek istemiyorum açıkçası. Ama yine de gerekirse diye buraları da görmenizi isterim açıkçası. İşte genel bütünüyle direksiyon ayarlarım bu şekilde. Belki de bazılarınız şunu da sorabilirsiniz. O yüzden sizlere onu da göstermek isterim. Şimdi biliyorsunuz ki videolarımda direksiyonumu çevirdiğimde direksiyonumla beraber kafa da dönüyor. Yani görüntü de dönüyor. Bunu nasıl yaptığımı soracak olursanız hemen şöyle göstereyim size. Öncelikle menüye geliyorsunuz ve sisteme geliyorsunuz. Sisteme geldikten sonra seçeneklere giriyorsunuz. Daha sonrasında da oynanış sekmesine giriyorsunuz. Buraya geldikten sonrasında en aşağıya kaydırıyorsunuz arkadaşlar. En aşağıya kaydırdıktan sonrasında da direksiyon takipli kamera dönüşü diye bir ayar karşınıza çıkıyor. İşte bunu eğer ki aktif hale getirirseniz oyun içerisinde direksiyonunuzu çevirdiğinizde kafanızda sizinle beraber dönmüş olur. Yani daha doğrusu direksiyonla beraber dönmüş olur. Bunu açık tutuyorum çünkü videolarda güzel bir görüntü sağlıyor. Tamamen sizlerin keyfine kalmış. İsteyen kullanır, isteyen kullanmaz. Ama benim gerekçem bu şekilde. Şimdi tabii bu pek direksiyon ayarlarına girmeyecektir ama tuş atamalarını da sorabilirsiniz. Yani direksiyonunda hangi tuş hangisini çalıştırıyor diye soracak olursanız tuşlar ve düğmelerden sizlere şu şekilde göstereyim. Burada ayrı ayrı arkadaşlar şurada işte şu butonu kullanıyorum, şurada şu tuşu kullanıyorum demeyeceğim. O yüzden sizler dilediğiniz gibi videoyu durdura durdura ekran görüntüsü ala ala devam edersiniz. Böylelikle sizler de benim ayarlarımı kullanmış olursunuz. Ben bu şekilde ayarladım. Zaten hani bu ayarları bulmak gerçekten seneler aldı. Her sene geçtiğinde ayrı ayrı buradan ayarlamalar yaptım ve günümüz itibariyle hala da bu ayarları kullanmaya devam ediyorum. Kendi ayarlarınızı oturtmak genellikle zaman alır. O yüzden bu konuda birazcık zaman geçirmeniz gerekir. Ben bu ayarları yıllar sonra ulaştım. O yüzden belki de benim ayarlarım sizlere bir fikir verebilir. Fakat sizler kendi ayarlarınızı genel olarak şöyle birkaç yıl geçtikten sonrasında tam manasıyla oturtursunuz demek istiyorum. Çünkü bu işler genellikle böyle oluyor. İşte görmüş olduğunuz gibi benim tuş atamalarım bu şekilde arkadaşlar. Hem klavye üzerinden hem de direksiyon üzerinden atamış olduğum tuşları bu şekilde görmüş oldunuz. Şimdi en az direksiyon ayarlarım kadar önemli olan grafik ayarlarıma geçiş yapmak istiyorum. Bu anlamda da yine sistem kısmından seçeneklere gireceğim. Daha sonrasında da buradan grafiği seçeceğim. Şöyle göstermem gerekirse benim grafik ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Burada yine ayrı ayrı pek değinmeyi düşünmüyorum açıkçası. Sadece şunu söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi ölçeklemeyi 400'de kullanıyorum. Bu ölçeklemeyi yüksekte kullandığınızda oyun gerçekten kaliteli gözüküyor. Fakat FPS'inizi de bayağı bir alıp götürüyor açıkçası. O yüzden ben bu anlamda eğer ki TruckersMP tarafında özellikle kalabalık bir bölgeye gireceksem bu 400 seviyesini 200'e de çektiğim zamanlar oluyor arkadaşlar. O yüzden ben genellikle grafik ayarlarımla oynuyorum. Bu ayarlar genel olarak sabit kalmıyor yani. Duruma göre değişiklikler yapıyorum. Atıyorum TruckersMP'de çok kalabalık bir alanda bulunduğumda kullanmış olduğum grafik ayarlarımla bugün single player'da size çekebileceğim bir videoda kullanmış olduğum grafik ayarlarım aynı olmuyor. Her birinde ben grafik ayarlarımı değiştiriyorum. Mesela burada ara sıra görmüş olduğunuz gibi en yüksek seçeneklerini de görüyorsunuz. Genel olarak zaten yüksek seviyesinin altında bir ayar yok ve genel olarak bütün kutucuklar tikli. Burada da yine eğer ki sistemi zorlayabilecek bir yere giriyorsam en yüksek seviyesini yükseğe de çektiğim zamanlar oluyor. Yani en yüksekte bir şey bırakmıyorum o zamanlarda. Genellikle yüksek seviyesini kullanıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Öte yandan grafik mevzusunda genel olarak pek çoğunuzun sorduğu şey sen grafik modu kullanıyor musun sorusu oluyor. Arkadaşlar ben herhangi bir şekilde grafik modu kullanmıyorum. Tamamen oyunun grafikleriyle bu oyunu oynuyorum. Eskiden grafik modu kullanıyordum. Yani 2020-2021 dönemlerinden bahsediyorum. O zamanlar evet grafik modu kullanıyordum. Hatta grafik modu olarak da Reshade kullanıyordum. Orada özelleştirip güzel bir ayar bulmuştum kendime. Fakat o dönemden sonrasında bir daha grafik paketi, grafik modu kullanmadım arkadaşlar. O yüzden hala da oyunun orijinal grafik ayarlarıyla oynamaya devam ettiğimi sizlere söylemek isterim. Grafik ayarlarımı da sizlere gösterdikten sonrasında çok kısa bir şekilde oynanış ayarlarımı da sizlere göstereyim. Belki bunları da soranlar olur. Yani çünkü sorusu geliyor. Ben de hani cevaplamayınca gerçekten üzülüyorum. O sebeple de hani ufak tefek bunları da göstereyim istiyorum. Böylelikle sizler zaten görmüş olduğunuz bu görüntüleri tek tek ya SS'lersiniz ya da videodan durdura durdura kendi oyunlarınıza aktarırsınız. Benim oyun içerisindeki ayarlarım görmüş olduğunuz şekilde. Yani bununla alakalı benden çokça kez talepte bulunduğunuz için artık bununla alakalı bir video yapayım istedim. Gerçekten bu video ile de beraber verimli bir şey sunduğumu düşünüyorum. Umarım sizler de bundan memnun kalmışsınızdır. Bununla ilgili bir daha bir soru geldiğinde ben bu videoyu atarak genel olarak bu soruları cevaplamış olacağım. En azından bu videoda beni ve izleyicilerimi rahatlatmış olacak. Bu anlamda da iyi bir iş olmuş olacak diyebiliriz. İşte oynanış ayarlarım da bu şekildeydi arkadaşlar. Zaten daha da bunun dışında bir ayar kalmadı. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınızda kalan, sormak istediğiniz ekstra bir soru varsa da muhakkak bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince her soruyu cevaplamaya çalışacağım. İlginiz ve alakanızdan ötürü tekrar çok teşekkür ederim. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak aynı zamanda da bu videoyu paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.